Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda Hürriyet Mahallesi'ndeyiz. Elime yeni gelmiş olan portföyümün tanıtımını yapacağım. Bu dairemiz 3+1 deniz manzaralı 2 bloklu site içerisinde ikinci kattadır. Salondan mutfaktan güzel bir deniz manzarasına sahip. Şöyle size görebileceğiniz kadar şöyle zaten. Kapalı otoparktadır bu arada. Kapalı otoparkımızın girişi hemen bizim binamızın altındadır. Hemen sol tarafta da bir çocuk oyun alanı vardır. Onu da size göstereceğim. Yeşil peyzajımız. Şu şekilde deniz manzarası. Salondan mutfağa geçiş. Salonun metrekaresi gayet geniş ve kullanışlıdır. Hemen şöyle salondan bir mutfağın balkonuna geçiş yapalım. Gayet kullanışlı bir balkonumuz var. Masa sandalye atabileceğiniz şekildedir. Aynı şekilde oradan da deniz manzaralı. Şöyle mutfağımıza bakalım. Mutfağın yerleri geniş ebatlı siyah renkli seramikle kaplanmış. Gayet hoş, şık bir görünüme sahip. Pimapenler de aynı şekilde siyah pimapendir. Zevkli bir çalışma olmuş. Hemen şöyle yatak odasına geçelim. Arkadaşlar bu dairenin yatak odası çok kullanışlı. Geniş açılır, çift pimapendir. Şu şekilde koskocaman eşyalarınızı buraya rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Yani hiçbir sorun çekeceğinizi düşünmüyorum. Hemen yan taraf çocuk odamız şu şekilde. Odalarımız gayet kullanışlı. Şöyle koridordan devam ediyoruz. Ara koridor yerlerimiz parkedir, seramik değil. Şu şekilde burası da hemen çelik kapıdan girişteki oturma odasıdır. Kullanışlı bir oturma odasına sahip. Hemen karşısı güzel bir banyoya sahip. Seramikler çok şık ve zevkli bir görünüm ile karşınızda şu şekilde. Spotlu. Spotla seramiğin uyumu çok güzel olmuş. Çok şık bir banyo. Ve bu dairenin artı olarak Alaturka WC'si de mevcut. Aynı şekilde seramik kaplama. Gömme rezervuar fark ettiğiniz üzere. Şöyle görüntülü sistem diyafonumuz var bizim burada. Bu şekilde. Bahçeyi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bu dairemiz 3+1, 120 metrekare brüt alana sahip. Neti de yaklaşık 95-100 metre civarına geliyor. Salon genişliği çok güzel. Güney cephedir. Önünüz asla kapanmaz ve full deniz manzaralıdır. İkinci kattır. Mutfaktan, salondan, balkondan güzel bir deniz manzarasının keyfini çıkarabilirsiniz. Şöyle buradan inceden denizi görüyorsunuzdur kısmı gerçi.
Evet arkadaşlar, bu dairemiz güzel, metrekaresi kullanışlı 3+1 bir daire. Hürriyet Mahallesi'nde 2 bloklu site dediğimiz gibi kapalı otoparklı, açık peyzajlı, çocuk oyun alanlı. Şöyle çocuk oyun alanını hemen göstereyim. Bakın şöyle hemen dibimizdedir. Çocuğunuzu gözünüzle bu şekilde görebilirsiniz evinizden bakıp. Siz de bu daireye sahip olmak istiyorsanız aşağıdaki iletişim numarasından bize ulaşmayı unutmayın. Bu dairemiz bahsettiğimiz gibi elimize yeni geldi. Bu daireyi tavsiye ederim. Sonuçta iki bloklu bir site. Güzel bir yaşam alanı. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni yeni videolar için bizi takipte kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.